Bizim köy Balıkesir Gönen Karalar Çiftliği Mahallesi.
Evet, Karalar Çiftliği mahallesindeyiz. Burada 24 dönüm arsa üzerinde mustakil büyük bir çiftlik evimiz var. Damlarımız var. Yaklaşık 50-60 tane büyükbaş hayvan bakacağınız iki tane büyük dam var. Çok teşkilatlı samanlığı var. Mısır sılaş deposu var. Yani burada hayalinizdeki çiftliği kurabilirsiniz. Hemen Gönen'in dibinde, Gönen manzaralı çok güzel bir yer burası. Çok havadar bir yer. Bakın Gönen ayağınızın altında, müthiş bir manzara. Etrafı çevrili. Sondajla su çıkarılmış. Tatlı suyu var, normal suyu var, sistem hazır. Her şeyi yapılmış. 3 katlı, alt katla beraber 3 katlı. Toplamda 400 metrekare kullanım alanlı evi var. Ev devasa büyüklükte. Tam böyle hayalinizdeki çiftlik burası olabilir mi acaba? İşte burası tam size göre.
Sen var ya sen, gökyüzünde sabah doğan güneşimsin. Geceleyin karanlıkta ışık saçan ay ve etrafındaki yıldızlar gibisin. Sen var ya sen, havada uçan en güzel kuş, bahçede açan en güzel gül, ağaçta yenen en güzel meyvemsin. Sen var ya sen, benim yaşayan doğrularım, yalana karşı duruşum, asla yalan söylemediğim gerçeklerimsin. Sen benim en güzel ticaretim, haksızlığa karşı boyun eğmeyişimsin. Sen var ya sen, Rabbimin emaneti, gözümün nuru, saçımın teli, elimin emeğisin. Sen var ya sen, benim alın terim, kazandığım helal lokma, doğru konuşan sözlerimsin. Sen var ya sen, sen benim ahiretimsin. Cehennemden korkuşum, cenneti isteyişimsin. Sen var ya sen, Firdevs cennetinde Tuğba ağacındaki en güzel meyvemsin.
Evet, güzel bir tezgah, mutfak dolabı hepsi yeni yapılmış. Evin dekoru tamamen yenilenmiş yani. Çok para harcandı bu eve. Çok da güzel oldu. Evet, tavan kısımları görüldüğü gibi harika. Işıklandırma sistemi harika.
Eşyaları da vereceğiz mi?
Ya.
Eşyaları, kaba eşyaları götürmezsin herhalde.
Özel eşyaları.
Özel eşyaları, evet. Bu da iyi bir haber alıcısı için. Ev dizayn edilmiş, değil mi?
Evet.
Yani tekrardan evi dizayn etmek için uğraşmayacaksınız. Komple koltuklar, masa, her şey evde gördüğünüz özel eşyalar hariç kaba eşyaların hepsi bırakıldı.
Değil mi? Evet, güzel bir yer.
Güzel bir yer, havadar bir yer, şehrin dibinde bir yer.
Yani hem şehre yakın.
Alın burayı, hayvancılık yapın, ailece gelin. Burada hayvancılık yapın, hem para kazanın, hem burada yaşayın, köy hayatı yaşayın, değil mi?
Evet.
Bahçeniz kocaman, geniş, etrafı çevrili. Kamera sistemi var. Ev tamamen kamera sistemiyle etrafı gözetlenmekte. Burada kamera var, kapıda var, binanın etrafında var. Efendim, alarm da var.
Alarm de var abi.
Aşağıda da kamera var. Yani tam teşkilatlı bir ev alıyorsunuz. Kazan sistemi var, ısıtma sistemi, güneş enerjisi var, sıcak suyunuz var. Burada pompalar, suyun basıldığı yer.
Evet.
Bu kaç tonluk depo ya?
Seninki kadar var, daha büyük.
Bayağı büyük. Benimkinden büyük canım bu. Devasa bir şey. Bakın burada. Bu da pompa.
Evet.
Suyu basıyor. Araba da güzelmiş ya. Arabayı da satsalar da alsak. Geniş aile arabası. Kazan burada. Bakın. İsterseniz burada termosifon var. İsterseniz kazanlı sistem.
Işık köpek.
Evet, böyle duvar yapılmış. Bakın. Yani burayı artık illa da havuz olacak diye bir şey yok. Farklı bir şey de yapabilirsiniz. Foseptiği falan yapılmış. Yani altyapısı yapılmış. Hazır. Ya şu manzara, şu doğa yeter, değil mi?
Evet, çok güzel bir görüntü yani.
Yani bakın her şey ayağınızın altında. 10 numara burada hayvancılık olur burada. İster al 50-100 tane, 200 tane koyun bak. İster al 50-100 tane, 60-70 tane büyükbaş hayvan bak. Damızlık bak. Efendim ya. Ne kadar büyük ya.
Şuranın büyüklüğüne.
Değil mi?
Evet, çok büyük.
Ya zemin betonu atılmış. Şu betonu Şu profillere bak. Ve sağlam. Kocaman bir sağlam. Ya burayı doldur saman var ya.
Yani çok çok.
Sana çok rahat yeter. İstersen 100 tane hayvan bak burada.
Evet.
Doldurduğun saman yazın tarlaları para kazanamaz. Evet. Yine aynı şekilde burada da işte dam. Kocaman bir dam. Yani ahır, dam, <clears throat> ne derseniz deyin. Şuraya bak. Dünya kadar burada hayvan bakılır ya.
Evet abi.
Bağlama yerleri hazır. Sistem hazır. Bunları da buradan böyle bağlıyorlar. Bu hayvanlara bakmak öyle kolay değil. Süt sağım makinesi bile var. Evet, sütçülük de yapabilirsiniz burada. Bakın. Süt sağım sistemi. Her şey hazır. Bunlar sıcak sular. Evi gösterelim. Bakın ev yukarıda kaldı. 3 kat. Giriş katla beraber 3 kat. O tuvalet karşıya geliyor. Evet, burada 3 tane keçi var. Yaramaz keçi. Saanen değil mi bunlar? Evet. Saanen keçisi. Bakın burada da yine sistem hazır. İster koyun bak, ister büyük baş bak. Yani kocaman bir yer. Burası da normal. Şuralara sağdan aşağı doğru gidiyor bakın.
Aşağıda dere var, dereye.
Dereye doğru gidiyor bakın. Gönen karşısı Tokiler. Gönen Toki evleri karşısı. Evet. Şu an arazimizin içerisindeyiz. Burayı da böyle bir yol yapmış. Bu yol hayvanların alt, şimdi hayvan bakacağınız zaman buradan aşağıda da bir kapı var. Buradan traktörle, kamyonla hayvan nakli yapabilirsiniz. Hayvanlara samanını, şuyunu getirmek için buraya malzeme atılmış. Böyle bir yol. Buradan bu damlara doğru gidiyor. Bakın buranın sistem hazır. Yani oradan girip de gerek yok yani. Burada yol yapılmış. Her şey hazır vaziyette. Malzeme de atılmış. 1, alt kat 2 ve 3. 3'te geniş bir teras var. Bu az önce yukarıdan gösterdik bu tarafı. Park gibi yeşillik alan yapabilirsiniz dediğimiz yer. Burası havuz yapabilirsiniz dediğiniz yer. Şimdi buradan alt kısmı gösterelim. Sonra da üst kısmı çıkalım. Evet.
Bak, burayı ister atölye yapın. Çok farklı amaçlarla burası kullanılabilir. Burası ayrı bir, bakın yerler parke yapılmış. Burası kocaman bir salon. Yani misafir odası gibi bir misafiriniz geldi veya yazın sade burayı kullanırsınız, yukarıyı başka zaman. Yani ikinci bir yer olarak kullanılabilir. Bakın tuvaleti, banyosu bir, şofbeni var, termosifon, lavabosu, tuvaleti, duş alma yeri, yerler parke bu şekilde. Yine burada bir oda, yatak odası gibi olur. Evet, kamera sistemi var. Şimdi eve gireceğiz. Geniş bir ev, içeriden merdivenli üst kata çıkılıyor. Aynı dubleks gibi yapılmış. Böyle gidelim. Evet, burada bir geniş bir salon. Bakın yerler çok güzel. Seramik bunlar. Aynı parke görünümlü seramik. Petekleri var. Camlar
Pimapen.
pimapen, ahşap görünümlü. Sineklikleri var. Tavan kısımları bakın ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Evet, bakın burada yatak odası. Aynı şekilde ışıklar bakın yapılmış. Burada ebeveyn banyosu görüldüğü gibi. Burayı da gösterelim. Bakın mis gibi bakımlı seramik tavan kısımları ne kadar güzel. İşte hayalinizdeki ev, herkesin hayalindeki öyle bir evim olsun. İster yani, kimse yok demez. Burada ortak bir banyo, o ebeveyn banyosu da, burası da normal geniş bir banyo. Bak salon, evet, güzel bir koltuk takımıyla salon kendini göstermiş. Güzel bir Amerikan mutfaklı salon. Güzel bir masa. Bilber mi aldı bunlara? Ben de aldım. <laughs> Evet, bir reklam. Ancak bu da iyi bir haber. Güzel bir musluk, güzel bir mutfak sistemi. Bakın televizyon yok. Buranın sahibi televizyona karşı. O yüzden <laughs> televizyon koymadı. Siz buraya alan için düşündü, alan için hazırladı. Buraya büyük, kocaman, devasa bir televizyon koyabilirsiniz, değil mi?
Evet, evet, çok güzel.
Güzel büyük bir televizyon koyun, açın YouTube'u, Şaban Kaya'yı izleyin, değil mi?
Evet, evet abi.
<laughs> İzleyin bizim videoları yani. Müşteriler öyle diyor. Seni diyor kocaman televizyonda açıyorum diyor. Seni izliyorum akşama kadar. Alın burada bizi izleyin, değil mi?
Evet abi.
<laughs> Kapalı bir balkon. Çok amaçlı kullanılabilir. Burada salıncak var. Burada masa, oturma grubu masa olarak masa var. Sandalyeleri var. Kapalı, kışlık balkon. Kışın burada. Bakın burada yine aynı şekilde var mı? Aktif mi bu? Aktif herhalde değil mi? Tüp var. Set üstü ocak var. Burada çayınızı demleyin, için, salıncağa oturun. Şöyle doğaya karşı, manzaraya karşı, Gönen'e karşı oturun, kafanızı dinleyin. Bakın şimdi bakın merdivenler ne kadar güzel. Bunlar da güzel düşünülmüş değil mi?
Evet, çok güzel bir görüntü vermiş hepsi.
Mermer. Bunlar, burası herhalde şey, duvar kağıdı.
Duvar kağıdı.
Duvar kağıdı burası. Bakın merdivenler çok güzel. Bu da ekstra bir şey yani. Burası bir yine aşağının yatak odası. Buranın böyle bir ufak bir şey. Ne deniyor bu, köşe mi? L mi?
Köşe koltuk, köşe koltuk.
Köşe koltuk. Yine burada ısıtma sistemi, peteği var. Yine aynı şekilde. Ha, burada da şey var değil mi?
Burada da banyo var.
Buraların banyosu kilitli.
Ha, o içeriden kilitli, tamam.
Ha, içini.
Orada.
Aynı şekilde güzel bir banyo. Tavanlara kadar seramik. Tavan kısımları da ışıklandırması. Güzel bir lavabosu var. Geniş bir lavabo. Bakın burada da bir köşem koltuk. Yerler parke desenli seramik. Petekler, camlar. Giriş kapısını geldiğimiz noktayı gösteriyor. Evet, aynı şekilde aşağının salonu, burası yatak odası olarak yapılmış. Büyük bir yatak odası. Şöyle gösterelim. Burada yine banyo var. Özel kapıyı kapattığınız zaman burası bakın banyo. Ya burada çok kalabalık bir aile yaşayacak ya, değil mi?
Evet.
Yani evet, kamera sistemi buradan evin her tarafından, bahçenin kaç tane kamera?
Kamera sistemi.
8 mi?
8.
3, 6, 7, 8. 8 tane kamera buradan kayıt alıyor. Herhalde 2 gün kaydeder bu.
Bir aydan fazla.
Bir ay mı? Bir ay geriye dönük izleyebiliyorsun. Çok güzel. Hafızası büyükmüş. Evet. Bu ne? Spor aleti.
Spor.
Burada ufak bir mutfak bu şekilde yapılmış.
Mutfak.
Orayı gösterdim mi?
Gösterdim abi orayı da.
Orayı gösterdim. Bakın böyle. Yine ışıklandırma sistemi harika. Dolap güzel. Gardırop mu?
Gardırop, evet.
Evet. Bilmiyorum yeni adı varsa biliyorsun hep değişiyor her şey. Evet. Burada da bakın işte geniş bir balkon.
Yani evet, aşağıdaki balkonun aynısı ama açık.
Açık, açık balkon.
Bu yazlık, o kışlık.
Evet, bu açık balkon. Burada Sigara içenler çok sever böyle yerleri, değil mi?
Evet, evet.
Evet, bakın yine manzara. O biçim üniversite orada görünüyor. Tokiler görünüyor. Gönen'in her tarafı, Gönen'in kuş bakışı. Tamamen ovada kurulmuş Gönen'i görüyorsunuz. Burası yükselelim. Geldiğimiz nokta giriş kapısı kısmı bu şekilde. Buradan geldik. Aşağıki alan çok büyük bir yer. 24 dönüm bir
Yani buranın...
evet değerli dostlar, Balıkesir Gönen Karalar Çiftliği Gönen'e 3 kilometre mesafede, hakim noktada, manzaralı, doğanın içerisinde hem köy hayatı hem şehir hayatı hem para kazanma. İstediğin işi burada yap. İstediğin hayali burada kur. İstediğin şiiri burada yaz.
Evet.
İstediğin çayı burada demle, değil mi?
Evet, evet abi.
İstediğin yemeği burada ye.
Evet.
Değil mi?
Burada her şey olur abi ya. Burası
Hayallerin gerçekleştiği yer.
yalnız burada olacak tek şey kalabalık aile olacak. Yani iki kişi oldu mu canı sıkılır insan.
Kalabalık aile. İki kişi oldu mu burada ne yapacaksın? Hangi bir işi yapacaksın? Hangi bir işten tutacaksın? Yani böyle bir kalabalığın olacak, çoluk çocuğun olacak efendim veya aile şirketi olacak. Burada var ya 10 numara. 10 numara. O bağladığın paraya aldığın, o verdiğin paraya değer işte. O zaman o parayla para kazanırsın burada. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar. Bakalım buranın son sahibi kim olacak? Evet.
Ayva çiçek açmış, yar mı gelecek? Ayva çiçek açmış, yar mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan Vaz mı geçecek? Sağ gözüm seyriyor, yar mı gelecek? Sağ gözüm seyriyor, yar mı gelecek? Uyan yarim uyan, gel tut elimden. Nasıl ayrılayım tatlı dilinden?